Seyirciler, İnegöl Belediyesi'ne bağlı zabıta ekipleri boş bir apartmanı ahır haline getiren ve çevreye rahatsızlık vererek şikayet konusu olan Yenice Mahallesi'ndeki Refah Sokağa baskın düzenledi. Boş evde tutulan atlar zabıta ekipleri tarafından evden çıkartıldı. Mahalle sakinleri kameralara Roman vatandaşları şikayet ederken Roman vatandaşlar ise yetkililerden yer talebinde bulundular.
Yenice Mahallesi Refah Sokak'ta yaşayan Romanlar sokak başında bulunan boş bir apartmanın birinci katını ahır haline getirince mahalle sakinlerine şikayet konusu oldu. Çevreye yaydığı pis koku ve gürültü nedeniyle İnegöl Belediyesi'ne bağlı zabıta ekipleri şikayet edilen sokağa baskın düzenledi. Bir süre zabıta ekiplerine tepki gösteren at sahipleri zabıtanın kararlı tutumu karşısında atlarını apartmandan çıkardılar. Refah Sokak'ta kendisinden habersiz boş olan apartmanı ahır olarak kullandığını öğrenen İsmail Çevrim ise zabıta ekiplerince uyarıldı.
Bunu çekme. Ne çekiyorsun? Maymun gibi çekiyor.
Mahalle sakinleri kameralara dertlerini anlatırken Roman vatandaşları ise yetkililerden kendi atları için yer talebinde bulundular.
Evde girebilir dinliyor. Ne uyku yemiyor. Güm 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 bütün gece at sesi dinle yani. Ayıp yani. İnsan bir yani komşuluk var.
Değil, rahatsızız. Mahalle sakini olarak rahatsızız.
Ne gibi şikayetleriniz var?
Evde sabaha kadar sinek kovalıyoruz. Hanım evde sinek gelinde durmadan sinek kovalıyor. Beygir sinek.
Sineğe bakıyoruz, size konuştular akşam. Belediye yetkililerine daha önce bilgi vermiş
Aradık, defalarca aradık.
Gelmediler mi bu zamana kadar?
Geldiler, geliyorlar, gidiyorlar. Durum hep aynı.
İş oldu bunlar ya. Kokudan geçilmiyor oğlum. Ne olacak bu?
Yetkililere söylediniz mi?
Kalmak yok ya, mahallenin tadı kaçtı.
Ne zamandan beri böyle?
Ne zaman? 15-20 gündür bağlıyorlar bir
Burası bir tanesi.
Dam.
Dam.
Ne?
Dam var abi, her şey var. Bok var.
Pislikten geçilmiyor, kokudan.
Başkanımızdan bu vatandaşlara bir yerden su hayvanlara yardım istiyoruz. Bu millet ne yapabilir yani? Devlete faydamız olsun yani. Bu adamlar arabalar, beygirler kalktı. Bu Müslümanlar ne oldu yani? Bize bir yer gösterin. Herkes gitsin hayvanını oraya bağlasın. Bunu sizden rica ediyoruz.
Devletten yer istiyoruz abi. Devlet duysun sesimizi bizi.
Evet abi.
Biz açlıktan ölürüz bu beygirler olmasın abi. Hırsızlık yapmıyoruz, uğursuzluk yapmıyoruz, kaçakçılık yapmıyoruz.
Evet abi.
Sanayide çalışıyor beylerimiz. Bir ekmek parasına yani. Çoluğumuz çocuğumuz var.
Evet abi.
Yardım istiyoruz devletimizden.
İstiyoruz.